Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev vlogu çekiyoruz.
Evet, tatil yerimize geldik ve buranın turunu çekeceğiz şimdi.
<laughs> Burada merdivenler var. Üst katta iniyoruz. Şu iniyoruz.
Otel gibi bir yer. Hemen buraya geçelim. Arkadaşlar burası oturma odası ama aşırı güzel değil mi? Her şey kırmızı gibi böyle. Bardaklarımız da kırmızı.
Kırmızı tonlarında. Burada böyle bir oturak var. Koltuk var. Şunu burada
Bu sadece orada mı var? Kırmızı tatlı koltuklarımız var. Burada büyük bir sehpamız var.
çok güzel. Burada da rafımız var bir tane.
Büyük.
Biz kameraları koyduk.
Evet. Bu arada selam arkadaşlar.
Merhaba. Evet, devam.
Ve burada halımız var beyaz düz. Burada raf var.
Düz beyaz.
Söylemiştin değil mi?
Söyledim ben bunu.
Buraya koku koymuşlar. Güzel kokuyor. Tablolar arkada kuşlu bir...
Mum çok tatlı.
Evet, mum çok tatlı.
Biz söndürüyoruz ama çünkü çocuklar var.
Çocuklar var. Arkada çok tatlı tablolar var. Ev var.
Kışla alakalı.
Aynen. Zaten kış tatiline geldiğimiz için.
Burada
Şömine.
üstüne televizyon.
Şöminenin
Burada etrafına oturuyoruz.
aynı anda konuşmayalım lütfen. Evet, burada kahvemizi alıyoruz ya da çocuklar meyve suyunu alıyor. Burada sıcacık oturuyorlar.
Oturuyorlar.
Hemen buraya geçelim. Burası banyomuz.
Biraz hızlıyız. Akşam oluyor çünkü çocukları yatıracağız. Orayı da çekeriz mi?
Akşam o çekeriz.
Çeker miyiz?
Bir günlük rutin de çekeriz.
Çekeriz, çekeriz.
Onu orada çekeriz belki.
Evet, evet, evet.
Evet, burada da arkadaşlar el yıkama yeri var. Bunun altında bir şey var. Diş fırçalarımızı daha yerleştirmedik.
Ve valizde.
Gece aynen. Ee, belki bugün fırçalamayız. <laughs> Burada işte şey var. Burada çok güzel bir tablo var.
Klozet. Evet.
Bence çok güzel. Böyle rastgele çizilmiş.
Onun halısını gördüm ben daha önce.
Evet. Burada da böyle nasıl diyeyim?
E, raf var, küvet ve burada çocukları yıkamamız için, oturmamız için yer var.
Aynen. Burada çocukları yıkayacağız.
Piş, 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 piş.
Sonra burada bakım, çocukların bakım şeyleri falan. Burada sarmaşık var.
Eşyaları falan var.
Bence çok tatlı durmuş sarmaşık.
Hadi ilerle.
Sarmış. Şu ışığı da şurada hemen göstermek istiyorum.
Tavana yapışık ışık.
Evet, bence çok güzel. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Bence çok güzel.
İlerleyelim.
Yer kaplamıyor çok.
Burası da mutfak.
Burası mutfak.
Detaylı göstereyim mi?
Evet, detaylı göster.
Şöyle buzdolabının içi.
İçi.
Burada da meyveler koymuşlar.
Evet, bence çok güzel ya. Bayıldım ben buraya.
İşte böyle. Burada sebze var.
Evet, buraya geçiyoruz. Burada tencerelerimiz, e, kahve makinemiz.
Burada oturmamız için yer. E, çocuklara niye yok?
Aynı anda anlatmayalım.
Tamam, çocuklara niye yok diye sormayın. Birazdan göreceksiniz.
Zaten şuradan görünüyor.
Yani.
Şurada tost makinesi. Burada ta kırmızı tabaklarımız, bardaklarımız.
Yine
E, yukarıda arkadaşlar marshmallow. Şu tatlının tatlılığına bakar mısınız? Hatırlıyor musunuz? Bu tatlı bir yerden tanıdık geliyor mu size?
bana da tanıdık geliyor.
<laughs> Evet, gelir. Sonra e, burası çok tatlı. Böyle fırın tepsisi.
Neyse, ilerle abla.
Çaydanlık. Burayı...
Gör.
Sen niye bu kadar acelecisin?
<laughs> Burada böyle bir raf var. Üstte bardaklarımız var. Tuzluk var. Bu var. Böyle.
Burada kaşık, çatallarımız, çırpma makinelerimiz falan.
Bıçak. Bıçak falan.
Çırpma makinemiz derken tövbe estağfurullah.
Bıçak falan.
Burada da tuzluk ve karabiber var.
İki tane var.
İki tane var. Bir tane ben almıştım.
Evet.
Bir tane de sen almıştın.
Biter diye.
Neyse ilerle.
Evet. Çocuklar oradan görünmeyin siz. Heh, tamam. Burada çocuklar için böyle yapmışlar arkadaşlar. Çünkü masaya sığmıyoruz. Ve bunların da burada maması olduğu için burada yiyorlar onlar.
Evet. Çocuklar burada oturuyor. Evet.
Burada da onların tabakları falan var. Çok güzel ya.
Evet. Onlara biraz da yemek vereceğiz zaten.
Bayıldım. Ben, ben buradan gitmek istemiyorum.
Hadi hadi ilerle. Burada da çocuklara uygun temalı.
Ben buradan gitmek istemiyorum. Ben burada yaşamak istiyorum.
Tamam, yaşa burada.
Hep beraber yaşar gideriz.
Evet, bu da çocukların odası.
Burası çocukların odası. Küçücük.
Ama olsun.
Minimal. Evet.
Yatıyorlar beraber.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba çocuklar.
Evet, burada çocukların eşyaları, kıyafetleri var.
Kıyafetleri.
Burada tabletleri var. Beraber oynuyorlar. Bunda ben de alacaktım ama ablam alma dedi.
Gerek duymadık. Gerek istemedim.
Yukarıda oyuncakları, tokaları.
Evet. Şu da oyuncakları, tokaları dediği gibi.
Şöyle.
Zaten hazırlanma yok, çevirmedik. Doğru. Burası da bizim odamız. Bizim odamız.
Evet.
Evet, dört kişi burada kalıyoruz. Burada ben kocacıkımla kalıyorum.
Burada ben kocacıkım.
Kocacıkım. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Burada ikimiz tek kendimize özel. Ya beraber kullanıyoruz ama.
Evet, burası senin dolap. Aynen, burası da bizim dolap.
Beraber kullanıyoruz.
Aynen, beraber kullanıyoruz zaten. Burada çok tatlı bir ışık var.
Burada bütün ıvır işte evet bende de var.
Ben buna bayıldım. Bunu götürsek ne olur, parasını versek.
Olur.
Değil mi? Çok güzel.
Çok da güzel, evet.
Bence de çok güzel.
Burada ablam ıvır zıvırların hepsini buraya depmiş.
Attım. Burada da çantalar var. Burada toka var. Takayım.
Evet.
Evet, dur daha bitmedi.
Bu kadar.
Hayır. Arkadaşlar burada cüzdan var. Burada şapkası var.
Evet.
Neden şapkanı tak getirdin?
Soğuk. Hava soğuk. Niye kış kış tatiline geliyoruz diyorsun ki şapka niye getirdin?
Burada da arkadaşlar aynı şekilde
Çok saçma. Neyse.
saçma değil.
Saçma.
Arkadaşlar yatakları gri tercih etmişler. Keşke şuraya oturmalık bir yer koysalardı. Daha böyle otururduk böyle.
Evet. Evet.
Değil mi?
Otururduk. Evet.
Niye benim buram böyle, senin buram böyle?
Bilmem.
Nedenini bilmiyoruz. Burada da arkadaşlar banyodaki e, tablonun aynısı var. Ve burada da böyle duvara yapışık bir ışık var.
Uçtun abla. İn aşağı.
Uçmadım.
<laughs> Neyse.
Dikkat ettim.
Evet. Videomuzun sonuna geldik.
Ya istersen içeri geçelim, orada veda edelim.
Evet.
Çocuklar. Uf, canlarım benim. Çok, çok tatlı olmamışlar mı arkadaşlar? Bir bakar mısınız? İkiz ikiz giyindiler.
Evet.
Evet, çok tatlıyızdır biz zaten.
Evet evet. Hadi bizi yormayın.
Ne yapıyorsunuz siz burada oturuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Harflerle işim falan buluyoruz.
İsim. Tamam.
İşim. İşte herhangi bir şeyle cevap veriyoruz.
Tam birazdan yemek hazırlayacağız size.
Tamam tamam.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, detaylı çekmedik. Çünkü
Görüşürüz.
herkes çok <laughs> herkes çok geçirdi. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok detaylı anlatmaya gerek duymadık. Zaten kendiniz görüyorsunuz.
Ben susuyorum abla. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.